Yukarıdaki olaylardan hangilerinde maddenin kimyasal özelliği değişir demiş. Birincisi bakır kablodan elektrik akımının geçirilmesi, metallerin elektrik iletmesi fizikseldir. İyonların elektriği iletmesi ise kimyasal değişimdir. Burada metal, metalin elektriği iletmesinden bahsettiği için fizikseldir. Glikozdan oksijensiz ortamda etil alkol eldesi. Siz glikozu yani C altı H on iki O altıyı oksijensiz ortamda fermante ediyorsunuz ve etil alkol elde ediyorsunuz. C iki H beş O H bu kimyasal bir değişimdir. Yeni maddeler açığa çıkıyor olur. Şeker pancarından özütleme yani ekstraksiyon ile şeker eldesi fiziksel değişimin yaşandığı bir olaydır. Fiziksel bir ayrıştırma yöntemidir. Dolayısıyla burada kimyasal özellik değişmez. Dolayısıyla son cevabı yalnız iki B şıkkıdır. Yaygın adı kireç taşı olan kimyasal madde ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Kireç taşı yani kalsiyum karbonat suda moleküler olarak çözünür demiş. Ancak suda çok az da çözünse suda kalsiyum iki artı ve C O üç iki eksi diye iyonlarına ayrışır. Dolayısıyla moleküler değil iyonik olarak çözünür. Bir yanlış. Birim formülünde üç farklı atom bulunur. Kalsiyum, karbon ve oksijen olmak üzere üç farklı atom bulunur. Doğru. Tarımda aşırı asitli toprakların pH'ının düzenlenmesinde kullanılır. Kalsiyum karbonat, kalsiyum hidroksit ve H iki C O üçten oluştuğu için yani kuvvetli baz, zayıf asitten oluşan bir tuzdur. Dolayısıyla kuvvetlinin karakterini aldığı için bazik bir tuzdur kalsiyum karbonat. Bazik olduğu için asitli toprakların nötrleştirilmesinde yani pH'ın düzenlenmesinde kullanılır. Bu anlamda sorunun cevabı iki ve üç D şıkkıdır. Aynı periyotta bulunan X ve Y baş grup yani A grubu elementleri ile ilgili bilgiler şöyledir. Elektron verme istekleri arasında X büyük Y ilişkisi vardır. Y'nin değerlik elektron sayısı da ikidir. Buna göre X ve Y ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi Y'nin değerlik elektron sayısı iki ise Y örneğin iki A grubu elementi olabilir. Çünkü iki A grubu elementlerinin tamamının değerlik elektron sayısı ikidir. Ancak helyum da olabilir. Çünkü helyumun da değerlik elektron sayısı ikidir. Eğer ki Y iki A grubu elementi ise e bunların elektron verme istekleri ki elektron vererek artı yüklenirler. Yani elektropozitifliği soldan sağa doğru azalır. X'in Y'den büyük olduğuna göre X daha soldadır. Yani bir A grubunda olabilir o zaman X. X bir A'da, Y de iki A'da böyle bir durum olabilir. Ancak Y'nin helyum olabildiği durumdaki olabilir. Y helyumsa X o zaman hidrojen olmak zorunda. Çünkü aynı periyotta bulunduklarını söylüyor bu arada. Aynı periyotta olduğu için ki helyum bulunduğu periyotta sadece hidrojen var. Ki burada elektron verme istekleri arasında Y zaten helyum yani soy gaz olduğu için hiç isteği yok. X de tabii ametal olduğu için çok düşük ama helyumun hiç yok. Dolayısıyla X büyük Y ilişkisi burada da sağlanır. Dolayısıyla X ya hidrojen ya da bir A grubunda herhangi bir metal olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi X bir alkali metaldir diyor. E, hidrojen de olabilir. Dolayısıyla kesin doğru değil. X ile Y arasında iyonik X Y iki bileşiği oluşur diyor.
Şimdi X ile Y arasında bir kere Y soygazsa zaten bileşik oluşmaz. E, bir A iki A'daysa ikisi de metal yine bileşik oluşmaz. İyonik bağlı bileşik oluşmaz. Yani bu kesinlikle yanlıştır diyebiliriz hatta buna. X iki O bileşiği bir bazik oksittir. Eğer ki metal olursa metal oksit olduğu için bazik olabilir ama hidrojen olabileceği için asidik de olabilir ya da nötr de olabilir. Dolayısıyla bunu alamayız. Y katı ve sıvı halde elektrik akımını iletir. Y burada mesela helyumsa iletmez. Dolayısıyla buradan gitti. Ha, iki A grubu element olsa evet bunu da iletirdi. Bu yine kesin doğru değil. X'in ametallerle yaptığı bileşiklerde yükseltgenme basamağı pozitif artıdır demiş. Şimdi X burada eğer bir A grubundaki bir metalse ve bileşiklerine daima o zaman artı bir değerli kalır. Yani ametallerle iyonik bağlı bileşik oluşturur ve daima artı bir değerli kalır. Hidrojen ise ametallerle oluşturduğu bileşiklerde artı bir, metallerle oluşturduğu bileşiklerde eksi bir alır. Dolayısıyla burada ametallerle dediği için artı bir alır. Dolayısıyla hidrojen de olsa, herhangi bir alkali metal de olsa X kesinlikle pozitif değerli kalacak ametallerle oluşturduğu bileşikte. Dolayısıyla bu anlamda E kesinlikle doğrudur diyebiliriz. Olaylarından hangileri metallerin elektron denizi modeli ile açıklanabilir demiş. Gümüş yüzüğün ışıkta parlamasının sebebi gümüş metalinde bulunan serbest hareket eden elektronlardır. Yani elektron denizi modeliyle bu açıklanabilir. Magnezyum şeridinin oksijenle yanmasını elektron denizi modeliyle açıklayamayız. Magnezyumun yükseltgenme basamağı sıfır olduğu için oksijenle burada tepkimeye girip yanar. Dolayısıyla bunu açıklayamayız. Bakır tele gönderilen elektrik akımının taşınması yine serbest hareket eden elektronlar sayesinde elektrik akımını taşır bakır tel. Dolayısıyla bu da elektron denizi modeliyle açıklanabilir. Bu anlamda sorunun cevabı bir ve üç D şıkkıdır. Özdeş demir bilyeler kullanılarak sıvıların moleküller arası çekim kuvvetinin ve sıcaklığın sıvıların viskozitesine etkisini incelemek isteyen bir kimyagerin deneyinde kullandığı sıvı yani Y sıvı hacmi X ve sıvı sıcaklığı T aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Şimdi baktığımız zaman üç tane kap var. Üçüne de özdeş demir bilyeleri atıyor. Ve burada baktığımız zaman aslında şöyle bir duruma bakacak. Viskozitesi büyük olandan buradaki bilye daha yavaş geçecek. Viskozitesi düşük olan yani akıcılığı büyük olandan daha hızlı geçecek. Böylelikle viskozitelerini karşılaştırabilecek. Şimdi bir ve ikinci kaba baktığımız zaman zaten sıcaklıklar eşit. Aynı demir bilyeyi atıyor. Aynı hacimde sıvılar var. Sadece sıvılar farklı. Dolayısıyla burada gliserinin moleküler arası çekim kuvveti saf sudan büyük olduğu için aslında bu durumu şu an yorumlayabilir zaten. Burada gliserinin viskozitesi daha yüksek olacaktır. Atıyorum demir bilye buradayken atıldığı, aynı anda atıldığında saf suda diyelim ki şuralarda olacaktır. Diyecek ki gliserinin viskozitesi saf sudan daha büyük çünkü moleküler arası çekim kuvveti daha büyük olduğu için de. Şimdi o zaman sıcaklığını karşılaştırması gerekiyor. Sıcaklığın viskozite etkisini. O zaman şu T derecenin yirmiden farklı bir değer olması gerekiyor. Dolayısıyla mesela yirmi beş veya yirmi beş olabilir. Dolayısıyla şu diğer şıkları elerim. Çünkü sıcakları diğer şıklarda yirmi demiş.
Şimdi saf su demiş. Saf su için de bakabilirsin. Gliserin alarak da bakabilirdin. Fark etmez. Ancak burada hacmi de aynı alman gerekir ki, hacmi de aynı al ki demir bilyeleri aynı anda atıldığı zaman mesela bundaki sıcaklık yirmi beş derece. Mesela demir bilyeleri, bilyeleri aynı anda attım. Mesela buradayken diyelim ki yirmi beş derecede şuradaysa diyebilirsin ki sıcaklık arttıkça viskozite azalmış, işte akıcılık artmış. O yüzden daha aşağıda diyebiliriz. O yüzden hacmi de aynı almamız burada gerekir. Dolayısıyla bu anlamda sorunun cevabı C şıkkı diyebiliriz. X Y bileşiğinin kütlece yüzde yirmisi Y'dir. Buna göre eşit kütleli X ve Y iki elementlerinin tam verimli tepkimesi sonucu otuz altı gram X iki Y bileşiği elde edilirken hangi elementten kaç gram artar diye sormuş. Öncelikle şu X Y bileşiğinde kütlece yüzde yirminin Y olmasından hareketle şöyle bakalım. X Y'de mesela yüz gramın yirmi gramı Y, dolayısıyla seksen gramı da X'tir. Dolayısıyla buradaki kütlece birleşme oranı bu bileşikte, yani M X bölü M Y oranı eşittir seksen bölü yirmi. E bu aynı zamanda eşittir X ve Y'nin atom kütleleri oranına ki bire bir orandadır. Yani bir tane X'in atom kütlesini bir tane Y'nin atom kütlesi oranı seksen bölü yirmi. Yani ikisini de yirmiye bölersek bir bölü dörttür. Yani dört bölü birdir. Şimdi X bölü Y'nin dört bölü bir olduğunu buradan bulduk. Bu birinci bilgilerden bulduk. Ancak dikkat edin. İkinci bileşik X iki Y bileşiği. Tabi burada arkadaşlar bu sorular sabit oranlar kanununda da çözülebilir. İşte mol ile de çözülebilir ama sabit oranlar kanunundan çözmek daha kolay bunu. Şimdi X iki Y için şöyle X iki Y'yi de alalım. Şimdi burada X iki Y'de de kütlece birleşme oranı yani M X bölü M Y oranı. Bakın iki tane X'in atom kütlesinin bir tane Y'nin atom kütlesine oranına eşittir. iki X bölü Y. E biz X bölü Y'yi zaten e buradan bulmuştuk dört. Getirip yerine yazarız. iki çarpı dört bölü bir yani buradaki oran sekiz bölü bir. Yani bu şu anlama geliyor. Her sekiz gram X kullanıldığın, harcanabilmesi için bir gram Y'ye ihtiyaç var. Yani sekiz gram X alıyorsun. Şöyle. bir gram da Y alırsan bu bileşik toplam dokuz gram oluşur. Ve bu bileşiğin otuz altı gram olduğunu söylüyor. otuz altı gram yani dört katı. E bu da dört katı olması, yani sabit oranlar kanununa göre bu dört katı ise bu da dört katı olacak. Bu da dört katı olacak. otuz iki artı dörtten otuz altı. Yani bu bileşik otuz altı gram oluşmuş. otuz iki gramı X, dört gramı da Y'dir. E başlangıçta ama eşit kütleli alınmıştı bunlar. Demek ki X de başlangıçta otuz iki gram alınmış. Ki tam verimli olduğuna göre birisi en az tam tükenmiştir ki ikisinden dört gram alınmış olamaz. dört gram alınsa otuz iki gram Y kullanılamazdı. İkisinden otuz iki gram alınmış. X'in tamamı kullanılmış. Y'nin ise otuz iki eksi dörtten yirmi sekiz gramı artmış.
yirmi sekiz gram Y iki artmıştır. Burada tabii bazen şu şöyle bir kargaşa oluyor. Ya burada Y iki var, burada bir var, bu iki, bu bir, bunlar ne olacak diye düşünebilirsiniz. Ya burada Y iki bu maddenin moleküler yapısı. Burada kaç gram Y alıyorsam burada da o kadar Y vardır. Buradaki sayının bir önemi yok. Aslında durum şöyle. X artı Y ikiden X iki Y, işte burayı bir bölü iki ile çarptık. Burayı iki ile çarptık. İsterseniz molden de hareket ederek de yine buna gidebilirdiniz. Dolayısıyla bunu bu sayılarla asla bir bağ kurmuyorsunuz arkadaşlar. Burada kaç gram Y varsa burada da o kadar vardır. Dolayısıyla burada dört gram dediysem Y aslında başlangıç alınan element halinde de yine dört gramdı. İşte bu da yine otuz iki gram kullanıldı diyebiliriz. Kütlece yüzde otuz altı buçukluk hidroklorik asit sulu çözeltisinin iki yüz elli gramı ile yüz yirmi gram sodyum hidroksit katısının reaksiyonu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi elimizde iki yüz elli gramlık bir çözelti var ve kütlece yüzde otuz altı buçukluk. Yani her yüz gramlık çözeltinin otuz altı virgül beş gramı hidroklorik asit ki elimizde iki yüz elli gram çözelti var. O zaman ne kadarı hidroklorik asit diyelim. Dolayısıyla burada otuz altı virgül beş çarpı iki buçuk diyebiliriz. Çünkü iki yüz elli yüzün iki buçuk katıdır. E, dolayısıyla bu da iki buçuk katı olacak. Şöyle otuz altı buçuğu iki virgül beş ile çarpacak olursak, şöyle diyelim ya da otuz altı buçuğun iki katı altmış, yetmiş iki, yetmiş üçtür. Yarım katı ise otuz altı buçuğun yarısı on sekiz virgül yirmi beş. Dolayısıyla bunları toplarsak yetmiş üç artı on sekiz yirmi beşten seksen, doksan bir virgül yirmi beş. Dolayısıyla x doksan bir virgül yirmi beş gram. Buradan molüne gidecek olursak, H C L'nin molünü bulacak olursak M bölü M A'dan doksan bir virgül yirmi beş bölü, bakın H C L'nin M A'sı otuz beş buçuk artı birden otuz altı virgül beştir. Şimdi doksan bir virgül yirmi beş bölü otuz altı buçuk, aslında doksan bir virgül yirmi beş bölü otuz altı buçuk aslında burada bulmuştuk. Çünkü otuz altı buçukla iki buçuğu çarpınca doksan bir virgül yirmi beş. Dolayısıyla bunun sonucunun iki buçuk olduğunu bulabiliriz. Elimizde iki buçuk mol asit var. E, baz sodyum hidroksitin de molünü bulalım. N sodyum hidroksit buradan. Kütlesi yüz yirmi gramdı ve sodyum hidroksitin M A'sı da yirmi üç, on altı, bir daha kırktır. yüz yirmi bölü kırktan üç mol. Şimdi elimizde H C L var ve sodyum hidroksit var. Bundan iki virgül beş mol var. Bundan üç mol var. Şimdi bu tepkimenin sonucundaki asitle bazın tepkimesi bir nötralleşme tepkimesidir. Bir doğru bu anlamda. Tuz ve su açığa çıkar. Sodyum klorür tuzu artı su açığa çıkar. Ancak bir katsayısına iki buçuk için bir katsayısına iki buçuk gerek. Dolayısıyla burada iki buçuk mol sodyum hidroksit harcanacak. Asidin tamamı tükenecek ancak son durumda ortamda sıfır virgül beş mol sodyum hidroksit bulunur. Artı bire iki buçuk iken burada da iki buçuk mol oluşur. Su da yine iki buçuk mol oluşur. Dolayısıyla oluşan sulu çözelti nötr değildir. Tuz nötrdür ama ortamda baz arttığı için ortam baziktir. Nötr değil, bazik olacak. Oluşan çözelti Na artı ile Cl eksi iyon sayısı da eşit değildir. Çünkü buradaki sodyum artı ile klor eksi eşit ama e buradan da sodyum artı geliyor. Artan bir sodyum artı var. Sodyum artının iyon sayısı klor eksiden büyük olacak. Dolayısıyla bu da yanlış. Dolayısıyla bu anlamda sorunun cevabı yalnız bir A şıkkıdır.